Söylüyorum o zaman e, reklamlardan sonra.
Hadi beyler gidelim. Buyurun buyurun başkanım, önden. Önden. Önden gitsene. Sen ne dersen o.
Ben buradayım.
Siz de buradasınız.
Arkadaşlar yepyeni bir Ejderha Adası videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bugün size çok güzel haberlerim var. Yeni başkanımız artık Ahmet'tir. Ahmet neredesin?
Ağacın üstündeyim.
O nerede oğlum, hangi ağaç?
Yukarı bak lan, yere bakıyorsun ya.
Ha? Oğlum ne yapıyorsun orada?
İzle şimdi. Emerci yapacağım.
İzliyorum. Tamam tamam izliyorum.
<laughs> Ne oluyor lan?
Oğlum ejderha kafasıyla emoji mi yapılır?
Neyse.
Oğlum sen nasıl başkansın böyle, git bir kostümünü falan değiştir, bir kendine gel ya.
Bekle, değiştirip geliyorum.
Tamam değiştir.
Burada bekle. Tam orada bekle.
Evet, ikinci güzel haberimiz arkadaşlar, Ahmet'in kraliçe ejderhası vardı bildiğiniz üzere, sürekli doğum yapıyordu, böyle her zaman doğuruyordu ve çok şükür ki Adem bu ejderhayı kısırlaştırdı arkadaşlar.
Tamam.
Evet, artık doğum yapmıyor.
Geldim beyler, nasıl olmuş?
Neredesin?
Sen neredesin?
Bakıyoruz bakıyoruz, geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Bu ne lan? Bir dakika, gördüğüm şey umarım yanlıştır. Oğlum bu ne?
Aa, lan yanlış kıyafeti giymişim. Allah belanı.
Bebek donu giymiş, bez takmış, Allah seni kahretmesin.
Allah.
Yok böyle bir şey ya. <clears throat> Arkadaşlar çok iğrenç bir koku var, yemin ederim bu.
Geldim beyler. Geldim.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Ne oluyor lan?
Lan bu koku ne?
Vallahi kusacağım.
Lan.
Arkadaşlar kusacağım beyler. Allah kahretmesin, bura bak.
Abimin evine bakın.
Kustum geldim, ne oluyor? Bu ne lan?
Ay.
Pive.
Ne olmuş oğlum buraya?
Beyler koku, yemin ederim. Dur maskeyi takacağım. Dur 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 bekle. Oh be, tamamdır arkadaşlar. Bal kabağı maskesi taktım. Beyler gelin bir şuraya gidelim. Allah kahretmesin, ne oluyor lan burada?
Oğlum.
Her yerde sinekler var bir de. Pive ne yaptın lan sen?
Bu ne lan?
Pive iyi misin?
Ee,
Ne oluyor, bu koku ne?
Nerede?
Ne oluyor lan?
Lan.
Vallahi ne oluyor? Aa, bunlar ne?
Aa, sinek nerede?
Beyler bu sinekler de öldürelim hepsini.
Ah.
Beyler burada birisi burada.
Gelin. Ay, beyler kokuyor. Allah çarpsın kokuyor. Bu ne?
Uy.
Pive sen ne yaptın buraya? Pive ne yaptın sen?
e, e, şey
Adam atom bombası bırakmış.
Ney?
bak bak arkama.
Kentsel dönüşüm yapmış adam.
Lan oğlum arkası da kaka olmuş.
Aa!
Oğlum senin nasıl bir bağırsağın var? Allah kahretmesin, yemin ederim.
Geldi arkadaşlar.
Dur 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 açıklayabilirim
Başkanım, Başkan Ahmet. Allah rızası.
Bana
arkadaşlar size.
Bunun nesini açıklayacaksın, nesini?
başkan demeyin, ben bu soruna çözüm bulamam.
Bir dakika başkanım, acilen şu belediye binasında bir toplantı hazırlamamız lazım.
Açıklayabilirim. Ya dur ne olur gitmeyin. Açıklayabilirim.
Çok acil, ne olur başkanım.
O zaman saat dokuz buçuk.
Şimdi şimdi şimdi.
Şimdi oğlum şimdi.
Şimdi koş koş.
Koş, Allah kahretmesin.
Ben de geleyim mi?
Gelme. Gelme sen.
<laughs>
Arkadaşlar çevre kirliliği oluşmuş resmen, yemin ederim. Havamız falan, havamız mahvolmuş, her yerde sinekler var. Çok kötü bir hava kirliliği şu anda var. İnanılmaz kötü.
Lan balık bile yüzmüyor lan, balık bile yüzmüyor.
Ölmüş ölmüş tüm canlar ölmüş, gebermiş. Bir dakika, hazır gelin. Geçin beyler, geç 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 geç. Ahmet konuş reis, sen ne dersen o.
Ben, ben buradayım. Ben buradayım.
Siz de buradasınız.
Evet.
Şimdi buna bir çözüm bulabilmek için ben istifa edeceğim galiba beyler.
Dur şöyle karşı.
Buna bir çözüm bulamam.
Hayır hayır hayır, istifa etme. Hayır ben başkanlık falan yapamam vallahi, çok zor başkanlık yapmak. Dur.
Ben yaparım.
Lan oğlum ne yapacağız lan? Oh, oh.
Hayır bak sen bir çözüm bul. Hadi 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 düşün. Ne?
Buldum.
Daha büyük bir tuvalet yapabiliriz belki.
Hayır buldum.
Ne? Ne?
Tuvaleti yurt dışına çıkartalım.
Ahtapot. Ah, ah.
Ahtapot? Ahtapot adası mı?
Ejderha Adası'nın bundan sonra hiç hiçbir yeri asla kokmayacak, sonsuz kokmama garantili bir çözüm buldum.
Lan söyle ney ney? Söyle.
Söylüyorum.
Evet.
Söylüyorum o zaman e, reklamlardan sonra.
Aa söyle şunu.
Ya tamam tamam tamam. Hadi o zaman piveyi adadan atalım. Hadi. Yani başka çözüm yolu
Piveyi
Hemen.
bulamayız yani.
adadan mı atalım? Hadi beyler gidelim. Buyurun buyurun başkanım, önden. Önden. Önden gitsene. Hadi başkanım gidelim önden.
Gidiyorum, siz de beni takip edin.
Tamam.
Götünden.
Yalnız Tekza bir şey diyeceğim.
Efendim?
Siz tam şu kıyıya piveyle vurmuştunuz. Siz samimi arkadaşsınız. Yani pivenin adadan sürgün edilmesi sence yani seni üzmez mi?
Ya yok oğlum ya, her yeri mahvetmiş, kokudan boğuluyoruz oğlum, defolup gitsin Allah Allah, bıktım usandım kokudan be.
Ha, tamam tamam, oha o ne lan? Tamam oğlum.
Burnumun direği kırıldı ya. Bak yaklaştıkça daha kötü geliyor bak.
Oğlum harbiden var ya. Oğlum bu ne?
Oğlum ben koku alamıyorum lan, koku alamıyorum.
Bu ne? Vallahi bir şey diyeceğim, ben de burnumu kapattım.
Ben de kapattım.
Ben de kapattım.
Yok arkadaşlar biz artık böyle video çekeceğiz.
<laughs> Lan oğlum niye alamıyorum lan?
Oluyorum. <laughs> Bir dakika. Allah belanı.
Beyler koku ağza girmesin ama.
Ha.
Beyler biraz daha kustum, bir dakika. Allah'tan yılan maskem takılı be. Oh bir dakika. Şimdi beyler geliyor.
Aa.
Aa, kafamıza yapıyor.
Canavar geldi.
Kaçın kaçın.
Aa.
Beyler bir şey diyeceğim size. Hadi. Akşam gece olunca Pive'ye haber veriyoruz ve onu sürgün ediyoruz, tamam mı? Yapacak bir şey yok arkadaşlar, yani öldük ya, öldük.
Tamam. Şimdi sürgün edelim.
Lan Ahmet helal lan başkan Ahmet. İlk defa doğru bir karar verdim be, helal lan.
Ya ne helal lan, başka çözüm mü vardı?
Helal lan sana.
Helal. Evet arkadaşlar gece oldu artık Pive'yi maalesef adadan gönderiyoruz. Mecburuz yani çünkü leş gibi kokuyor lan.
Oğlum ejderhaya bile bir şeyler oluyor.
Beyler kusacak.
Lan Allah Allah belanı.
Bir daha kustum, dört kere kustum arda arda, dört dört.
Emirhan. Kokudan ejderha boğuluyor.
Beyler kendimi feda edeceğim. Aç lan kapıyı. Çık lan dışarı.
Pive sana sana bir haberimiz var.
Çık dışarı.
Dışarı çık, gel bir gel.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Sana pasta aldım he.
Pive sana bir şey diyeceğiz.
Al ye.
Bir dakika.
Eh.
Beni iyi dinle. Dur bir dakika, toparlayacağım kendimi. Pive özür dilerim ama. Ne yapıyorsun oğlum? Ne ya, bir dur, önemli bir konuşma yapıyorum burada. Pive özür dilerim ama seni maalesef adadan sürgün ediyoruz.
Benim gitmem lazım galiba.
Hem de sonsuza dek. Çünkü dur bir dur.
Git lan buradan.
Çünkü Pive gerçekten çevreyi çok pis kirletiyorsun ve hani utanmasan.
Ya dur uzatma yuva yapma kakalı git lan kakalı.
Harbi yeter, git be, git
Kakalı mavi kakalı.
Oğlum bir
artık yani.
Git.
konuşmama izin verseydiniz lan.
Tamam tamam, izin senin. Dur dur bekle bekle bekle. Şunun üzerine çık hatta daha duygusal ol. Allah kahretsin.
Ee, çıkayım şöyle arkamı da dönüp.
Aaaa! Çık lan çık.
Tamam tamam gelin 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 gel gel tamam tamam konuşma yapacağım konuşma.
Lan git lan git şuradan Allah'ın belası.
Hadi be, ne anlatacaksan anlat, vallahi dayanamıyoruz.
Şimdi bak ya şöyle bir durum var. Bu durumla bak çok dalga geçiyorsunuz ama oğlum benim bağırsağımda sıkıntı var. Hastayım hasta. Olur olmadık yerde pırtım geliyor, tutamıyorum. Dışarı salabiliyorum yani mecburiyetten.
Tamam bir dakika, bir saniye, hadi her şeyi anladım. Sana gittik tuvalet yaptık, en iyisinde bak yaptım sana. Of yaklaşınca bak kokmaya başladı.
Nasıl taşırabildin nasıl?
Koku artıyor oğlum.
Bu ne? Bunu nasıl taşırdın? Lavı nasıl? Ya nasıl nasıl? Valla şeytan diyor. Aaaa!
Ha, ha, çıkın lan.
Allah bela.
Aa, oy, oy.
Git lan sen de. Git git git.
Lan hayır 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 hayır.
Aaaa! Çıkın çık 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 çık.
Ha.
Oh, oh.
Adem. Beyler kurtarma operasyonu yapmalıyız.
<laughs>
Dur Adem geliyorum.
Bal badem dur.
Kurtaracağım seni.
Beyler ağaç olmuş bu ne be pive be.
Yo.
Emirhan dikkat et. Ah.
Merak etme.
<laughs> Sen de düş, sen de düş.
Ah. Hayır.
Ver tavuk
Ne oluyor?
<laughs> Düş,
Lan oğlum gel lan
istiyorsunuz mu?
düş.
buraya. Hayır.
<laughs>
Ben size var ya atayım.
Beyler pivenin yana gönderiyorum ben.
Alın al al al. Allah. Ah, ne yaparsanız yapın, tamam mı? Ahmet çıkart beni. Bloğum yok.
Gel gel gel.
Çıkart. Çıkart.
Al kum çek.
Çıkar çıkar çıkart beni. Kum koy kum koy.
Al.
Dur öyle değil oğlum. Pive
Geldi.
Al al.
pive koy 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 merdiven koy. Pive her neyse anlayacağım. Pırlı pırtı topla, topla lütfen ve git artık bu adadan.
Oğlum peki bir şey söyleyeceğim. O kadar anı, o kadar yaşanmışlık.
Ne ne?
Sizi bir keresinde korsanlardan kurtarmıştım. Bunları gerçekten bu kadar çabuk...
Ya git be artık.
Lan buradan
Ya.
İstemiyorum seni.
be.
Sen bir kakan yapmayı öğren lan git.
Harbi ya git.
<laughs> Oğlum bak bak arkamı döner yemin ederim suratınıza pırtlarım ha.
Oğlum gitsene.
Lan ne diyorsun?
Tamam alıyorum eşyalarımı, pılımı pırtım toplu edeceğim de.
Git.
Lan benim eşyam yok ya. Neyse dur ejderhamı alayım gideyim bari.
Git.
Ejderham gel gidelim lan. E, lan oğlum kalkmıyor bu ejderha.
Lan oğlum ejderha ölmüş.
Lan oğlum.
Allah seni kahretmesin.
Bayılmış bayılmış.
Oğlum ya pırtımdan ejderha bile ölmüş ya.
Durun. Ye.
Neyse tamam gidiyorum ben. Allah belanızı vermesin hadi.
Bir dakika şuna bakayım. Oğlum ağzı açık ölmüş. Bu ne lan? Oğlum yürü git lan şimdi buradan. Artık seni zombiler mi yer?
Ben ejder olsam ben de ölürdüm.
Ne yaparsa yapsın. Beyler çevre temizliğine başlayalım. Hadi her tarafı temizleyelim. Bu evi kaldırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Biraz zor bir görev olacak biliyorum ama yapacak şey yok. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Oh be arkadaşlar burayı açtık. Yemin ederim yok böyle bir şey. Ne kadar alan kaplıyormuş lan bu pivenin evi.
Allah hayat varmış. Bu neymiş ya böyle?
Beyler.
Maşallah buraya ben şimdi çok iyi şeyler yaparım.
Beyler üstüm koktu, ben bir üstümü değiştiriyorum.
Hayır, buraya hiçbir şey yapmayacağız. Buraya park yapacağız.
Gül ekelim.
Ağaç dikeceğiz.
Hayır, meydan parkı yapıyoruz.
Park mı? Park var ya zaten orada.
İnsanlar için. Hayır, bu sefer insanlar için.
Park var ya.
Buraya ağaç yapacağız, oturma alanı ekleyeceğiz, ne bileyim nehir ekleyeceğiz, fıskiye falan.
Eee.
Bura açık alan olacak.
Emirhan.
Oh be, ne var?
Oğlum şu çatıdaki ne lan?
Olur olur. Fazla.
Çatıda. O ne lan, tüccar fili var orada, daha neler. Gel lan buraya fil.
Ne oldu?
Oğlum harbi neyse, çok sorgulamamak lazım.
Lan ne?
Onlar sıkışmış ya orada beyler. Dikkat edin üzerinize falan düşmesin. Valla bağırsaklarınız patlar ha. Neyse ikinci bir pive vakası yaşamayalım yani. Neyse beyler hadi buraya güzel bir park yapalım. Hatta ben başkanken baya takur tukur her şeyi ben yapıyordum. Ahmet sen yapacaksın lan burayı.
Ahmet.
Ya sen benim üstümde şu an başkanlık kıyafeti görüyor musun?
Yap lan buraya.
Görmüyorsun ama başkanım, hadi
Kardeşim sen
Evet.
yapayım.
başkasın. İsmi olarak başkasın sen.
Hadi tam kesin sesi, çok konuşuyorsunuz be, hadi başlayın. Arkadaşlar meydanımız hazır, cidden bayağı emek vererek yaptık ve burası arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çiçek diyarına gidiyor görmüş olduğunuz üzere ve Ahmet'i de gönderdim.
Öldüm ya, öldüm, bittim ben bunu yapa yapa ya.
Arkadaşlar lan sus lan, yarısından çoğunu ben yaptım. Şimdi arkadaşlar yukarıda görmüş olduğunuz gibi üç çarpı üç genişliğinde elmas blokları var. Oraya da fener ekleyeceğiz arkadaşlar ve böylece çok daha güzel gözükecek. Beyler hadi o zaman Nether'a gidelim. Ondan sonra da gidelim Wither keselim. Wither iskeletleri ve onların kafalarıyla da Wither keselim. Wither'la da fener yapalım ve o feneri de buraya koyalım. Hadi bakalım.
Demet Akalın.
Gidiyoruz. Hadi bakalım sonsuzluğun öfkesi, gidiyoruz be. Vallahi arkadaşlar şunu falan da bir öldürelim lan. Yürü git lan. Yürü git git.
Benim ejderhasını da kaldırsak mı? O da kokuyor da biraz.
Lan yok ya, senin köfte asıl kokuyor.
He.
Bu ne lan böyle?
Lan ne diyorsun oğlum?
Bu ne oğlum? Sus lan.
Harbiden.
Sus.
Köfte bir kere dünyadaki en temiz insandır. Şey, ejderha.
İnsan.
Oo insan.
İnsan. Aa, bu ne?
Oo!
Aa bebe.
Lan kim yaptı bunu? Lan Ahmet.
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 Suikast.
Ahmet
Ahmet.
Köfte.
gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Beyler kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Gel buraya. Lan başlarım lan senin kusuruna.
Kusura
Oh, öldü lan Ahmet.
Neyse beyler hadi yola devam ya. Orayı tamir edecek lan aynı şekilde. <laughs> Evet arkadaşlar, ejderhanın ağzı hazır. Biraz tavşan dişli yaptık ama olsun ya, olduğu kadar. Ahmet sen nasıl başkansın ya?
Ben yaptım.
Yok böyle bir şey, neyse. Hadi bakalım gidiyoruz be. Evet arkadaşlar, Nether'dayız. Hadi bakalım şimdi Wither bulacağız. Vay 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 vay. Of be, çok güzel bir biyomdayız cidden. Bak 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 beyler, şuna bakın.
Oh.
Çekilin.
Lan ne oluyor?
Hıa!
Bu ne oğlum?
Aha öldürdüm. Oğlum bunlar var ya, dinozor, nedir dinozorlar hem de. Oğlum bunlara aman yaklaşmayın beyler. Neyse şuradan bir gitmeye devam edelim arkadaşlar.
Ya beyler neredesiniz? Benim köfte biraz yavaş da.
Allah kahretmesin. Yok böyle bir şey. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Lalla. Heh, şuradan şöyle bir akalım bakalım arkadaşlar. O fortress'ı bulacağız lan. Ne yapıp ne edip o fortress'ı bulacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan hızlıca gidiyoruz. Aha oğlum ne kadar garip bir biyoma geldik.
Bu ne lan, altın kaplı her yer.
Oğlum bunlar altın mı? Ne bu?
Bir dakika bakacağım. Ha, altın.
Yok ya, bu altın değil bu arada.
Brimstone mu?
Şimdi şuradan bakalım. Oo, bastion bulduk lan. Oha. Ama ihtiyacımız olan bastion değil arkadaşlar. Ay bu ne? Beyler piveni pırtı kokuyor bura. Oğlum biraz garip kokuyor da burası ama fena bir yere benzemiyor da.
Iy.
Beyler dikkat edin.
Oğlum ben...
Burada barbar ev var sanırsam.
Oh.
Bir saniye. Aman yavaş yavaş yaklaşsın.
Yabancı iletişim.
Ya, bir dakika. Ya isim etiketi var. Dalın. Lan.
Lan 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 oğlum.
Lan sen kim?
Ya bir şey söyleyeceğim oğlum, siz beni adadan sürgün ettiniz, ben buraya geldim. Şimdi de benim peşimden mi geliyorsunuz lan?
Oğlum burayı sen mi kokuttun lan böyle?
Oğlum gitsenize lan, rahat bırakın beni lan, rahat bırakın oğlum.
Bu koca diyarları.
Abi.
Bu koca...
Dünyayı sen mi çürüttün pive?
Evet ben pırtımla çürüttüm.
Ben gidiyorum.
Yok lan. Dur sen ironi yaptın bu sefer harbiden, bir dakika dur. Oğlum sen niye buraya taşındın?
Oğlum
Burada mutlu olamazsın ki.
ben, ben burada bak kulübemle gayet mutluyum. Sizden uzağım, sizin yalan dostlarınızdansa <laughs> yalnızlığımla mutluyum lan ben. Gidin lan buradan.
Öyle deme.
Ve öyle deme. <laughs> Arkası da kanka olmuştu özelim arkası.
Ee, bak döne pırt yaparım arkamı, görürsün ha.
<laughs> Tam tam ciddiye alacaktım valla.
Al.
Pive biz sana yanlış yaptık be. Geri dön be, olmaz mı?
Ee, bu kadar kolay olmaz. Biraz daha yalvarman lazım.
He.
Daha doğrusu sadece sen değil, hepiniz yalvaracaksınız. Oğlum çok yüklendiniz lan bana, çok üzüldüm.
Pive.
Günlerdir ağlıyorum ben burada, haberiniz var mı sizin?
Neyse beyler hadi gidelim Wither kafası toplamaya. Basın.
Bay bay.
İşte bu, gidelim. Görüşürüz Pive. Beyler beyler yanıma gel beyler. Çabuk gelin.
Neredesin?
Oğlum ağlayacağım lan.
He.
Oğlum ben de ağlayacağım. Teyze neredesin Allah belanı.
Gözüm yaşlandı kokudan.
Tezgah. Tezgah. Oh fortress buldum. Yemin ederim fortress. Beyler bir şey diyeceğim. Pive'nin durumu çok vahim lan. Yalnız başına yaşıyor resmen şu an. Ne, ne yapacağız?
Oğlum harbi lan. Üzüldüm lan bayağı.
Oğlum ben...
Ee, alırsak bir daha kokar oğlum.
Oğlum harbiden acaba şöyle bir şey mi yapsak? Onun evi burada kalsın. Buldum. Nether'a base yapacağız, tamam mı? Portal bağlayacağız buraya ve orayı kentselleştireceğiz.
Aa.
Böylece hem orada yaşar Pive.
Olur.
Geceleri orada uyur ve kokmaz da yani. Evet, nasıl?
Olur.
Tamam.
Olur da buraya kesinlikle bir tuvalet lazım.
Lan.
Oğlum bur burası kokmuyor ki zaten, her taraf yani şey, rutubet, ne bileyim nem hani yani.
Love.
Ne onlar kapatır ya kokuyor. Birleşirler böyle.
Kapatırız abi. Aynen onlar halleder.
Issı ıssı kokular ya.
Neyse her neyse lan Adem gel gelin beyler, gidiyoruz, bizim bir planımız var, unutmayın, plana sadık kalın. Aha Wither'lar orada beyler, patlatmaya başlayalım. Ölün işte bu Wither'lara ölüm lan.
Geber lan.
Yok edin lan.
Tamam, kafa var mı? Yok, kafa yok, henüz yok arkadaşlar. Neyse böyle böyle patlatacağız.
Tamam dört tarafa dağılalım biz o zaman.
Bak bak bak. Al lan şunu, sen kime arbalet çekiyorsun lan? Neyse harbiden beyler dört tarafa dağılın be. Vay vay vay, kimleri görüyorum burada? Dört tane ölmeye hazır Wither'lar be.
Bu ne?
Hop tamam.
Emre yardım et.
Bakalım bir.
Emre.
Ne var, ne oldu? Bu ne?
Aa, bu ne?
Oğlum sen ne kovalıyorsun? Allah şunu. Çekil. Çekil.
Aa, aa, çok
Ah öldürdüm. Tamam oğlum öldürdüm lan. Bir dakika, ne, ne çıktı lan içinden? Aa pençesi çıktı. Oha pençeleri varmış. Ay anasını. Aa blaze'ler. Gelin lan buraya blaze'ler. Oo. Alın lan şunu. Gel buraya, gel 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 gel. Oğlum öyle atmayacaksın lan. Sen nasıl noob bir şey çıktı tezgah ya.
Oğlum benim elektrik atıyor. Top atmıyor ki.
Hı. Şuradalar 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 geliyor.
Top ne? Ateş topu.
Geliyor geliyor. Boom. İşte bu. Geliyor beyler. Hop şöyle hızımı aldım. Çat. Vallahi hastasıyım bu dişsiz türünün ya. Oh. Evet arkadaşlar üç tane kafa topladık zar zor da olsa. Oğlum dağıttık lan her tarafı beyler. Hadi bakalım gidiyoruz be. Zaten bizde ruh kumu var. Haydi bakalım. Wither'la savaş başlasın. Arkadaşlar şu anda Pive'nin evinin oraya geldik. Oh beyler Pive uyuyor vallahi vallahi uyuyor, bir dakika. Şimdi aklımdakini düşünüyorsunuz değil mi? Ha, ne yapacağım biliyor musunuz?
<laughs> Evet.
<laughs> Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ee,
Beyler geliyor. <laughs> Hazır mısınız?
hadi yap yap.
Çok komik olacak.
Hazırız.
Dur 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 geliyor. Ne oluyor lan? Bakın arkadaşlar geliyor, hazırsanız ve tamam şimdi doğacak ve patlayaraktan haber verecek. Gel gel gel.
Ölür lan adam, ölür lan.
Oğlum ölmez var ya, hiçbir şey olmaz. Allah evin içine koyduk ve ve sürpriz. <laughs>
Lan.
Lan.
Ne oluyor?
Lan.
Beyler dikkat dikkat
Oh.
Lan ne oluyor?
dikkat dikkat. Gel lan buraya, gel buraya. Beyler dikkat
Lan neredeyim ben?
Be.
dikkat edin.
Ya.
Allah.
Sen
Aman.
Yok oldu, yok oldu.
bilirsen biz neyiz oğlum?
Allah oğlum.
Oğlum.
Hadi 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 vurun beyler, vur vur vur.
Aa.
Vur helal. Çekil. Çekil Ahmoş. Oğlum ıskalayıp duruyorum beyler, dikkat. Allah şunu. Oğlum vallahi çok zor. Bir dakika.
Lan bu.
Bir dakika. Hı, ne oluyor? Ahmet çekil. Ahmet öleceksin sen.
Elektrik atıyor mu?
Allah şunu.
Aa.
Kafasını indirdim vallahi. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Aa, lan.
Aa bana odaklanıyor full.
Al lan. Oğlum Ahmet kaç sen, kaç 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 kaç. Allah. Lan çekil çekil oğlum, vuracağım vallahi patlayacaksın diye korkuyorum ya. Al şunu, bana odaklan. Hı. Oğlum bu ne ya? Vallahi Ahmet'e odaklandı.
Enerjisi dolmadı.
Oğlum Ahmet'e odaklandı. Ahmet çekil çekil oğlum. Çekil sen nasıl tutsun?
Lan oğlum. Aa.
Ne oluyor oğlum, öleceğim ben bu arada. Aa vurdum beyler. Çok iyi yapıştırdım. Son darbe geliyor. Geronimo. İşte bu.
Aa.
Dur.
Aa. Ejderhamın yarım canı var.
Ha ha. Yıldız. Aa, aldım yıldızı. Tamam.
Ejderhamın yarım canı var.
Yemin et.
Oğlum aman aman dikkat et, tamam mı? Dur dur dur.
İki, iki, bir buçuk yarım, yarım, yarım yemin ederim yarım.
<laughs> Tamam git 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 kaç. <laughs> Bir dakika.
Lan ejderha can doldu.
<laughs> Pive nerede? Pive.
Ve.
Lan.
Tavuk mavuk demiyor mu ya?
Pive. Neredesin?
Ne var?
Neredesin?
Git oğlum, birisi patlat. Siz mi patlattınız beni?
Hayır oğlum, canavar geldi. Üç başlı canavar.
Yok dedem patlattı.
Biz sen <laughs>
Oğlum baksana korkudan nereye çıktım lan sizin yüzünüzden.
Neredesin oğlum? Seni göremiyorum da lan.
Ee?
Lan oğlum ne yapıyorsun lan orada? Biz senin hayatını kurtardık. Bak canavar saldırdı sana. Gel bin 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 hadi bin.
Ben başlarım lan. Oğlum seni
Kork.
Aa lan ne yapıyorsun oğlum sen?
indiririm lan oraya.
Bir şey söyleyeceğim.
Şey, sarmaşığı kıracaktım da.
Efendim Pive.
Bir dakika, bir dakika. Ne canavar? Oğlum siz bana neden rahat vermiyorsunuz? Hem adadan kovuyorsunuz, hem rahat vermiyorsunuz, hem ejderhaya bindiriyorsunuz.
Aa ama öyle olur mu hiç ya?
Ya benim kafam karıştı. Vallahi beyler yatağımı özledim ya. Hadi bir gidek de evimi falan göreyim ya. Canım yatağımı lan. O kadar
He, evet.
Ha.
özledim ki.
Evini mi özledin? Tamam hadi gidelim.
Be oh.
Tamam, piveyi geri aldık da.
Yok.
Yani evini mi özledin sen?
Evini geri alamadık.
Kıyamam ya.
Evet evet evimi çok özledim lan.
Kıyamam. Tamam tamam hadi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, sonunda <laughs> Ejderha Adası'na vardık ve sana çok güzel haberlerimiz var. <laughs>
Nedir?
He, he, he.
Ee,
Sen evini özlüyorsun değil mi?
Evet yatağımı çok özledim.
al sana yatak. Hah.
E, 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 evim?
Seni valla kaldırdık pive.
Şurada bir tane köpek kolonisi var.
Eskisinden iyi oldu vallahi ya.
Orada yatarsın ya. Dur sana hemen köpek.
Oğlum evim?
Evin yok vallahi yok evin.
Ben...
Al burası evin.
Burada uyur işte, dur bak. Hatta sana tuzak kapısı da ekleyelim.
Hatta sana kayış da vereyim, kendine bağlarsın.
Lan ne diyorsun oğlum sen? Dur dur dur.
E, şaka yaptım ya.
E, o şaka yapıyor, şaka o.
Çok şakacıdır.
Gel pivecim, gel gel gel, bak gel şuraya. Bak geç.
Hoppa.
Hadi geç bakalım.
Oo mis.
He.
Oğlum mis gibi oldu. Burada uyursun, olur mu?
Burada mı uyurum? Oğlum yani
Evet bak ejderhalardan da korunursun.
Evet.
aç aç lan. Aç lan.
Aç, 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 adamın klostrofobisi var, tamam neyse. Ya oğlum sen sen yuvan beğenmiyorsun. Gel buraya, gel bir şuraya.
Tamam ben hayır hayır ben yapacağımı biliyorum.
Şuraya çık bir. Bak şu.
Aa!
Hayır hayır bir dakika ben hayır canım her istediğinde bir gün senin yatağında uyuyacağım.
Bodrum'a gelsin.
Bir gün senin yatağında uyuyacağım.
<laughs> Hayır hayır.
Bir gün senin yatağında uyuyacağım.
Hayır hayır.
Tamam mesela peki gel be gel be.
Benimkini duyma.
Senin zaten köpek kulüben var.
Buraya gelir misin Pive?
Senin içinde uyumam.
Bak sana çok önemli bir şey demem lazım.
Heh.
Bay bay. Görüşürüz. Aha gitti.
Kapayın beyler, kapayın şu üstü, kapa kapa.
Gönderdik. Oğlum dur lan dur, adamı getirdik. O, o bir yolunu bulur gelir birazdan.
He.
<laughs> Daha iyi olur, aksiyonlu olur beyler. Bir şey diyeceğim, bu biz Pive'ye nasıl söyleyeceğiz şimdi bunu? E, gel söyledik de.
Bilmiyorum.
Adam anladı zaten, nasıl öyle?
Söyledik de yani ne yapacağız şimdi oğlum?
Benim Bodrum'da yaşasın.
Ya neyse birisinde yaşasın tez.
Tezgahın evinde yaşasın. Evet.
Ahmet'te yaşasın bence oğlum, ben de yatak yok.
Neyse.
Hayır oğlum ne beni? O
Ben de
Oğlum
Adem'in üç katlı
yaşamaz da.
benim ev üç katlı lan.
evi var.
Beyler artık fener koyuyorum buraya ve artık ejderha adamımızın ilk feneri hayırlı uğurlu olacak arkadaşlar. Neyse feneri yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, fenerimiz hazır. Dillere destan fenerimiz. Şimdi şuradan şöyle çıkıyorum. Beyler çekin kardeşim beni. Çek kardeşim, çek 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 ve üç iki bir koydum.
Çekiyorum. Çektim.
Bir dakika, geliyor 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 ve ooo geldi.
Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu başkanın yapması gerekiyordu.
Ayı uzanıyor.
Dur.
Seni idam ettireceğim.
Dur bir dakika, sus bir be. Allah Allah. Ve beyler hız koyuyorum o zaman. Artık çok hızlı gidebileceğiz be. Yani çok hızlı olmasa da. Oğlum vallahi hızımız oldu. Çok güzel oldu lan. Çok iyi. Ve arkadaşlar buraya yemin ederim inanılmaz yakıştı ya. Çok güzel oldu. Meydanımız hazır.
Beyler, beyler.
Ne oluyor? Lan ne oldu lan sana?
Oluyor?
Lan sana ne oldu?
Oğlum saldırıya uğradım lan.
Gel gel Pive, kıyamam sana, gel ya gel. Bak sana yeni ev yapacağız, tamam mı? Merak etme, ortada bırakmayacağız seni. Sen de artık
Pırt işini bırak.
Ya oğlum bak bıraktım zaten.
artık bitti.
Yapıyor olsam şu anda yapardım değil mi?
Evet tamam. Oh be. Demek sen istediğinde kendi kontrol edebiliyormuşsun. Bu konu sonsuza kadar mühürlenmiştir. Ahmet mühürle bu konuyu. Pırt yapmak yasak artık.
Mühürledim.
Tamam.
Tekza sen de bak hafiften pırt yapmaya başlıyordun bak diğer
Kafasına.
Oğlum yok lan, yok yok lan, ben niye pırt yapıyorum?
kanallarımda. Bak ikinci Minecraft kanalımda ve Roblox kanalımda, onları da açıklamadan abone olabilirsiniz. Orada da ufaktan bir pırt yapıyordun. Yapma sakın.
Oğlum şakasını yaptım ben orada lan.
İyi neyse. O zaman arkadaşlar iyisiyle kötüsüyle bu bölümü de atlattık. Buraya yepyeni bir meydan yaptık. Fener yaptık. Piveni, Pive'yi sürgün ettik, geri aldık. Çok garip şeyler oldu. O zaman sonraki bölüm öyle işte. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Ben kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.